Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün fizik bilimine girişle ilgili ikinci soru çözüm dersimize başlayacağız. Evet. Yukarıda verilenlerden hangileri fiziğin alt dallarından optik ile ilgilidir? Neydi optik arkadaşlar? Işık bilimi. Işığın maddeler ile etkileşimi, gökkuşağı oluşumu. Gökkuşağı oluşumu nasıldı? Işığın havadaki su damlacıklarına çarpıp kırılması sonucu oluşuyordu. Ancak kutup ışıklarının oluşumu bu maddenin plazma haliydi. Bu yüksek enerji ve plazma fiziği çalışma alanı. Yüksek enerji ve plazma fiziği. O yüzden bunu optiğe dahil edemiyoruz ve cevabımız B seçeneği oluyor. Yukarıda verilenlerden hangileri fiziğin alt dallarından termodinamik ile ilgiliydi? Neydi termodinamiğin alanı? Maddenin enerjisini, enerjinin korunumunu ve ısı sıcaklığı inceliyordu. Enerjinin madde içindeki hareketi, enerjiden bahsettiği için termodinamik. İçten yanmalı motorların çalışması, yine bir enerji, termodinamik. Klima sistemleri ısı sıcaklıkla alakalı termodinamik. Bu yüzden cevabımız E seçeneği oluyor. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin alt bilim dalı olan atom fiziği ile ilgilidir? Neydi atom fiziği? Atomu incelerdi. Atomların yaptığı ışıma tayfları atomla ilgili olduğu için elbette ki atom fiziği ile ilgili. Çekirdek tepkimeleri arkadaşlar nükleer fizik. Çekirdek tepkimesi olduğu için. Elektronların çekirdek çevresinde yaptığı hareket. Şimdi burada da çekirdek kelimesi geçiyor ama buradaki olay elektronun hareketi olduğu için bu da atom fiziği. Bu yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Yukarıdaki olaylardan hangisi fiziğin alt bilim dalı olan manyetizma ile açıklanır? Ne yapıyordu manyetizma? Manyetik alan ve mıknatısla ilgileniyordu.
Yüklü parçacıkların manyetik alandaki hareketi. Elbette manyetizmanın alanı. Akım geçen telin yanındaki pusulanın sapması. Bu da aynı şekilde. Demirin mıknatıs tarafından çekilmesi. Yani doğru cevap A seçeneği olacak. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin alt bilim dalı olan elektrik ile açıklanır? Elektrik yüklü tanecikleri, yüklü maddeleri ve yüklerin hareketi ile oluşan fiziğin alt dalıydı. Şimdi birinci maddede diyor ki elektroskopun yapraklarının hareketi. Neydi elektroskop? Maddelerin yüklü olup olmadığını anlamaya yarayan bir alet. Yapraklarının hareketi ile de biz bu durumu ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. O yüzden bu doğru. Mıknatısların birbirlerine uyguladıkları kuvvet bu manyetizma arkadaşlar. İletken içindeki yüklerin hareketi. Yük hareketiyle akım olur. Bu da elektrikle açıklanır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin mekanik alt dalı ile ilgilidir? Neydi mekanik? Kuvvet ile hareket arasındaki ilişki. Aynı zamanda mekanik güneş sisteminin hareketini de inceliyor. O zaman uçağın uçabilmesi, dünyanın güneş etrafındaki hareketi, basit makinelerin çalışması, yani hepsi fiziğin mekanik alt dalı ile ilgilidir. Evet arkadaşlar, yukarıda verilen gözlemlerden hangileri nicel gözlemdir? Neydi nicel gözlem? Ölçüm araçlarıyla yapılır, kesin bir büyüklük ortaya koyar ve objektifti. Ali ile Mehmet bilek güreşi yaparak kimin daha güçlü olduğunu anlamaya çalışıyor. Bu nitel bir gözlem, herhangi bir ölçüm yok. Veli kronometre kullanarak, kronometre bir ölçüm cihazıdır. Bu yüzden nicel bir gözlem yapılıyor. Mustafa rejim yaparak kaç kilo verdiğini bir baskül yardımıyla ölçüyor. Burada da arkadaşlar bir ölçüm cihazı var. O yüzden cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Temel büyüklükleri bilirsek arkadaşlar bunun dışındaki bütün büyüklükler türetilmiştir. Neydi temel büyüklük? Kodlamıştık biz bunu. Kısa muz şeklinde.
Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım, madde miktarı mol cinsinden, uzunluk ve zaman. Bunlar bizim temel büyüklüklerimiz. Bunların dışındaki tüm büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir. Yani kütle, sıcaklık, madde miktarı, akım şiddeti temel büyüklüktür. Ancak direnç türetilmiş bir büyüklüktür. Cevap E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklük değildir? Vektörel büyüklük neydi? Birim ve sayının yanında yönü de olan, skalerde sadece birim ve sayı ile ifade edilen enerji skaler, hacim skaler, direnç skaler, sıcaklık skaler. Ancak ağırlık yerçekimi ivmesiyle aynı yönde olduğu için vektörel bir büyüklüktür. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Yukarıda verilen fiziksel niceliklerden kaç tanesi türetilmiş büyüklüktür? Neydi bizim temel büyüklüklerimiz? Kısa muz. Bunun dışındaki bütün büyüklükler türetilmiş büyüklüktü. O zaman sıcaklık temel, ivme türetilmiş, kuvvet türetilmiş, akım şiddeti temel, uzunluk temel, enerji türetilmiş, hız yol bölü zamandan türetilmiş, hacim türetilmiş, kütle temel. Şimdi saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane ifademiz arkadaşlar türetilmiş bir büyüklüktür. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi türetilmiş bir büyüklüğün birimi değildir? Temel büyüklüklerimizi hemen hatırlayalım kısa muz diye. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman olmak üzere. Newton kuvvetin birimi ve kuvvet türetilmiş bir büyüklüktü.
Joule enerjinin birimi, enerji türetilmiş bir büyüklüktü. Kilogram kütlenin birimi, temel bir büyüklüktü. Metre bölü saniye hızın birimi türetilmiş bir büyüklüktür. Ohm direncin birimi türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş büyüklük olmayan C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi temel bir büyüklüğün birimi değildir? Şimdi metre uzunluktur, temel bir büyüklük. Kilogram kütledir, temel bir büyüklük. Newton kuvvet, kuvvet türetilmiştir. Kelvin sıcaklık, temel. Sakın Celsius diye düşünmeyin. Uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi Kelvin. Amper akımın birimi, temel büyüklüktür. Burada temel olmayan büyüklük C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi başka büyüklükler yardımı ile ifade edilen bir büyüklüktür? Yani soru bana neyi soruyor? Hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Uzunluk, kütle, sıcaklık ve akım şiddeti temel büyüklüklerdir. Ancak hız yol bölü zamandan elde edildiği için türetilmiş bir büyüklüktür. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Fiziğin tarihsel gelişimi boyunca ortaya çıkan bazı bilim insanları yapmış oldukları çalışmalar nedeniyle insanlık tarihine önemli katkıları olmuştur. Buna göre yukarıda verilen bilim insanı ve bilimsel çalışma eşleştirmelerinden hangileri doğru verilmiştir? Arşimet suyun kaldırma kuvvetini bulmuş demiş. Evet, doğru. Arşimet suyun kaldırma kuvveti ile çalışma yaptı. Yeri değişen sıvının ağırlığının kaldırma kuvvetine eşit olduğunu buldu. İbni Heysem optik demiş. Evet. Karanlık oda deneylerini yapıp yansıma ve kırılma olaylarını inceledi. Aynı zamanda da gözün görme olayını inceledi. Galileo için gezegenlerin hareketi demiş. Hayır arkadaşlar. Galileo gökyüzünü inceledi, teleskobu buldu ama gezegenlerin hareketini incelemedi. Gezegenlerin hareketiyle ilgili en fazla bilimsel çalışma yapan bilim insanımızın adı Kepler. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacak.
Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Termodinamik enerji ve korunumunu inceliyordu. Isı da bir enerji olduğuna göre ısı ve sıcaklıkla ilgili her şeyi termodinamik inceliyordu. Doğru. Atom fiziği atomu inceler, elektriksel yükleri incelemez. Elektriksel yükleri elektromanyetizma inceler. O yüzden bu yanlış cevap. Nükleer fizik çekirdek fiziği olarak bilinir. Füzyonda çekirdek tepkimesi güneşte de görülür hatta. Hidrojenler ne yapar? Birleşir, helyuma dönüşür ve çok yüksek miktarda enerji açığa çıkar. O yüzden C seçeneğimiz doğru. Optik ışık bilimiydi. Kırılmada ışık olayı olduğu için evet optik kırılmayı inceler. Katı hal fiziği neydi? Katı hal fiziği katıların kristal yapısını, dayanıklılığı, elektriksel iletkenliklerini inceleyen, o yüzden E seçeneğimize doğru. Yanlış cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki ölçü aletlerinden hangisinin ölçtüğü büyüklük türetilmiş bir büyüklüktür? Barometre ne ölçerdi? Açık hava basıncı. Basınç türetilmiş bir büyüklüktür. Ampermetre akım ölçer. Akım temel bir büyüklüktür. Fotometre ışık şiddetini ölçer. Işık şiddeti de temel bir büyüklüktür. Bu yüzden türetilmiş bir büyüklük olan tek ifade barometre, cevabımız A seçeneği olacak. Şekilde bazı ölçü aletleri gösterilmiştir. Buna göre hangi ölçü aletlerinin ölçtüğü fiziksel nicelik skalerdir? Yani yönü yoktur. Termometre ne ölçerdi? Sıcaklık. Sıcaklık nasıl bir büyüklüktü? Skaler, çünkü temel bir büyüklüktü. Manometre. Kapalı kap basıncı. Basınç yine skaler bir büyüklüktü. Eşit kollu terazi kütleyi ölçer. Kütlenin de yönü olmadığı için skaler bir büyüklüktür. Bu yüzden hepsi skaler nicelikleri ölçer. Cevap E seçeneği. Evet, yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Bir aracın aldığı yol hız ve zamanın çarpımı ile bulunur. Yol Hız çarpı zaman diye soruda bize formülümüzü vermiş. Yukarıda verilen bilgiye göre 72 km bölü saat hızla hareket eden otomobil 10 dakikada kaç metre yol alır? Benim soruda dikkat edeceğim yer şurası. Hızımın birimi kilometre bölü saat. Ama bana zamanımı dakika, yolumu metre cinsinden istediği için öncelikle bir birim çevirme yapacağız. 72 çarpı kilometre bölü saat benim soruda verilen hızım. Sayımı aynen yazacağım. Birim çevirmede 1 kilometre kaç metre? 1000 metre. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. Buradan ben ne bulacağım 72 kilometre bölü saatin metre bölü dakika cinsinden değerini? Şuradaki sıfırlarımız gider. 72'yi 6'ya böldüğümüzde 12 buluruz. 100'e çarpınca da 1200 metre bölü dakikaya eşit olduğunu buluruz. Soru bana diyor ki 10 dakikada aldığı yol. Neydi yol? Hız çarpı zaman. Hızım yerine 1200 metre bölü dakika çarpı zamanım yerine 10 dakika yazdığımda aldığım yolu 12.000 metre bulurum. Yani cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki hangi niceliğin birimi yanlış verilmiştir? Ağırlık bir kuvvetti. Bu yüzden birimi Newton'dur. Doğru. Uzunluk metre. Doğru. Yalnız enerjinin birimi dyne değil, Joule. O yüzden yanlış. Dyne kuvvetin birimidir ve 1 Newton 10 üzeri 5 dyne'a eşittir. Zaman, saniye, sıcaklık, Kelvin. Bu yüzden yanlış cevabımız C seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi bitirdik. Yine sizlere Einstein'ın meşhur bir sözüyle dersi bitirmek istiyorum. Azim paha biçilemezdir. Çok zeki olduğumdan değil, sorunlarla uğraşmaktan vazgeçmediğimden başarıyorum demiş sevgili Einstein. Lütfen sizler de bu süreci çok güzel değerlendirin. Emin olun ki çok sağlam temeller atarak yolunuza devam ediyor olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.